Bakanken yasasını çıkarttığım yenilenebilir enerji konusunda iki tesisi gördük. Bunlardan bir tanesi İlküvez'deki atıktan elektrik üretme tesisi. Şimdi rüzgar enerjisiyle Akkuş'taki tesisleri şu anda ziyaret ettik. Birincisinde bakanlıkta yasasını çıkarttığım e, yenilenebilir enerjide e, çöpler biliyorsunuz Ordu'da, Ünye'de ve Fatsa'da açıktaydı ve bayağı tehlike de arz ediyordu sağlık açısından. Ve bu vahşi çöpleri, e, çöplükleri kapattık ve İlküvez'deki tesise taşındı. Ve burada da e, az önce gördüğümüz e, tesis kuruldu. Çok büyük bir gaz balonuyla birlikte e, motorlarıyla beraber elektrik üreten, üretilen çok modern bir tesisi e, incelemiş olduk. E, bunun bir önemi de şu, büyük protestolara e, sebep olmuştu. E, halk çadırlar kurmuş, günlerce e, burada e, protesto etmişlerdi bir grup e, buradaki yatırımı. Ama biz bu işin doğru olduğunu halkımıza ifade ettik ve neticede de e, şimdi vahşi çöplükten e, elektrik enerjisi üretilir duruma e, geldi. Ordumuz çok modern bir tesise böylece kavuşmuş oldu. Benim için de işin mutlu tarafı <clears throat> hiç hesapta yokken yasasını çıkarttığımız e, ve bana nasip olan e, bu konuda e, belediye başkanı olarak da şehrime hizmette aynı çöplükten, vahşi çöplükten elektrik üretildiğini gördük. Hem Ordu ekonomisine, ülke ekonomisine katkıda bulunuyoruz, hem de halkımıza ucuz elektrik üretmiş olacağız. Bu da hem sanayinin desteklenmesine hem de halkımızın bütçesine katkısı olacak. Yani e, sayısız faydaları olan çok hayırlı bir çalışmaya vesile kıldığı için de Allah'a şükrediyorum. Bunları hem yasasını çıkarttık, hem geldik tesislerini kurduk, hem çöplerden kurtulduk, onu enerjiye çevirdik. Güzel çalışmalarla ordumuza, ülkemize hizmet etmeye devam edeceğiz.